Çalışacağız, değerlendireceğiz efendim. İstanbul Umum Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Sayın Günhan Sinar Skype bağlantısı üzerinden bizlerle birlikte. Günhan Bey, hoş geldiniz gün ortasına.
Hoş bulduk Yeşim Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi öncelikle bu iddialarla başlamak istiyorum. E, aracılar sözleşme yapabilmek için iddia şu yönde: belli miktarda bağış ve hava parası veriyorlar özel okullara. Bu da haliyle fiyatlara, ücretlere yansıyor. Şimdi belki çoğu velinin bundan haberi olmayabilir ama bu yönde e, gelen şikayetler de var. Nedir bu e, iddiaların aslı astarı? Çok şikayet olduğu için önce böyle başlamak isterim. Buyurun efendim.
Şimdi özel okullarda taşımacılık yapan bazı taşımacı firmalar, tabii hepsi değil, tenzih ederek konuşalım ama bazı taşımacı firmalar e, yüksek miktarlarda bu özel okullarda çalışabilmek için e, paralar ödüyorlar e, bu özel okullara.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla bunları da e, öğrenci velisine maliyet olarak e, yansıtıyorlar. E, ukome fiyatının e, çok üstünde e, rakamlar e, telaffuz ettikleri bizim de tarafımıza ulaşan şikayetler arasında e, bizim bu noktada E, rahatsız olduğumuz e, en önemli şey şu: burada bu ücretleri alan servisçi esnafı değil. Bu firmalar özel okullarla e, taşımacılık sözleşmesi yapıyorlar. Tabii özmalları yetersiz oldukları için sahaya dönüyorlar. Burada benim meslektaşlarımla, yani İstanbul servisçi esnafıyla sözleşme yapıyorlar. İşte benim meslektaşım aracıyla, emeğiyle, işte vergisiyle, akaryakıtıyla bu hizmeti veriyor. Ama yüzde yetmiş, yüzde seksen bu firmalara komisyon ödemek zorunda kalıyor. Yani dolayısıyla burada hani servisçi esnafı da mağdur, öğrenci velisi de mağdur.
Evet, peki ile, sözleşme var dedik ama bu illegal bir durum değil mi?
Tabii ki eğer e, tarifenin üstünde ücret talep ediliyorsa tabii ki illegal bir durum. Yalnız şöyle bir e, şey var, hassasiyet var. Velilerimiz buna da dikkat etsinler.
Nedir?
Şimdi kilometre kilometre hesabı yapılırken e, hani okulla ev arasındaki en yakın mesafe değil, yönetmeliğe göre e, okulla velinin evi arasındaki bir İ E T T hattı üstünden kilometre hesaplanıyor. Bazen bu tür anlaşmazlıklar da olabilir. E, hani veli kendisi kestirme bir yol bulur. Hani benim kilometrem daha yakın diye düşünebilir ama e, o e, belediyenin, Büyükşehir Belediyesi'nin yönergesine göre okulla ev arasındaki bir İ E T T hattı üstünden hesaplanır. Ama bunun dışında e, yüksek ücretler talep ediliyorsa tabii ki e, yasa dışı bir durum.
Peki her özel okulda aracılar var mı ya da devlet okullarında?
Şimdi İstanbul'da değil, bütün Türkiye'de de benzer iki türlü çalışma usulü var. Ee, bir işte bu aracı firmalar okullarla sözleşme yapıyor ki keza genelde e, özel okullarla.
Hı hı.
Devlet okullarında da e, bizim e, servisçi esnafımız direkt e, veliyle sözleşme yapıyor. Yani bu aracı okullar olmadan öğrenci velisiyle, e, aracı firmalar olmadan öğrenci velisiyle sözleşme yapıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu şikayetler e, size de geldiği gibi devlet okullarından çok yüksek miktarda gelmez.
Hı hı.
Genelde özel okullardan e, gelen şikayetler bunlar.
Özel okullar.
devlet okullarından zaten tabii her meslekte olabilir, fazla isteyen olabilir ama benim meslektaşımdan bu, bu tür şikayet gelirse ben müdahil, müdahil olabilirim. Ama özel okullarla ilgili tabii ki benim bir yetkim yok.
Şimdi şunu merak ediyoruz aslında Günhan Bey. Ya bir aracı firma ne iş yapar? Sadece okul mu bulur? Biraz bu konuyu açalım. Yani örneğin şoförün sigortasını yapar mı?
Evet, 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 evet.
Madem aracı.
Çok güzel bir soru.
Buyurun.
Çok güzel. Şimdi e, aracı firma gidiyor okulla sözleşme yapıyor.
Hı hı.
Mutlaka bu sözleşmeyi yapabilmek için kendinin de bir miktar arabası var.
Hı hı.
Kendi arabasının şoförünü sigorta yapmak zorunda. Ama e, diyelim ki yüz arabalık e, bir okulla anlaşma yaptı. Burada kendi özmal aracı on tane, doksan tane aracı e, gidiyor sahaya benim meslektaşımla sözleşme yapıyor. Tabii benim meslektaşımın ne sigortasını yapabilir, hiçbir şeyini yapmıyor. Hatta rehber personel parasına bile karışmıyor. Rehber personel e, ücretini de benim meslektaşım ödüyor. Hani hatırlar mısınız geçen sene e, bu vakitlerde hep şeyler oldu. İstanbul'da işte araç sıkıntısı var, araba bulamıyoruz.
Evet, doğru. Servis sorunu yaşandı.
Haberler yapmıştınız, hatırlıyorsunuz.
Tabii.
Şimdi aslında İstanbul'da bir araç sıkıntısı yok. İstanbul'da işte bu özel firmaları nasıl veliden, e, bu taşımacı firmalar nasıl veliden yüksek para talep ediyorlarsa benim meslektaşıma da en az ücreti e, vermek istiyorlar. Dolayısıyla düşük ücret sorunu var İstanbul'da. E, benim meslektaşımın hakkını, emeğinin karşılığını ödeyen her taşımacı firma İstanbul'da rahatlıkla e, araç bulabilir. Bakın İstanbul'da altmış bin tane tahtitli plakalı araç var. Türkiye'nin en büyük filosu, araç filosu İstanbul'da. Hatta biz diyoruz ki yani aracımız o kadar çok ki toplu taşımanın diğer noktalarında da yardımcı olalım. İstanbul halkına işte taksi dolmuş vesaire eksik kalıyorsa bizim filomuz o kadar...
Hı hı. Bununla ilgili de haberler vardı değil mi? Ben öyle hatırlıyorum Günhan Bey, yardımcı olma konusunda.
Efendim, alamadım sesinizi.
E, bu söylediğiniz konuyla ilgili de geçtiğimiz yıl haberler e, gündeme gelmişti.
Evet, yine o tür haberler olmuştu.
Biz yardımcı olalım diye.
Ha, bravo, bravo. Pandemide bu tür haberler olmuştu. Hatta biz o kadar iddialıyız ki araç filomuz o kadar yeterli ki İstanbul halkına toplu taşımanın diğer yerlerinde de e, destek olmaya hazırız.
Hı hı. Şimdi gerçekten hani e, özel okul ücretleriyle yarışır vaziyete geldi diyor veliler. Tabii ki tüm e, taşımacı aracı firmalardan bahsetmiyoruz. Hani iyi niyetli işini yapan da var ama e, mutlaka.
Tenzih ediyoruz.
E, ama tabii illegal bir şekilde yapan da var. Siz, biz burada velilerimizi, e, aileleri, e, bizi izleyenleri aydınlatmaya çalışıyoruz. Çünkü herkes etkilenebiliyor. E, haliyle pahalılık gündemde. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bu servis ücretleri bu kadar pahalıyken veliler Diyor ki ya o zaman ben çocuğumu servise vermeyeyim. Aynı apartmanda oturuyorum. E biz birkaç aile işte bir araya gelelim. Sabah ben götüreyim, akşam sen al çocukları. Ya böyle e, alternatiflerden bahsediyorlar ve bunu uygulamak istiyorlar. Haliyle bu da e, öğrenci kaybına sebep olmayacak mı? Yani bu orta yol nasıl bulunacak peki?
Şimdi o konuda şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi okul taşıtının nitelikleri var biliyorsunuz. İşte okul taşıtında rehber personel var, dur levhası var, otomatik açılan kapı var, güvenlik sistemleri var, emniyet kemerleri var.
Hı hı.
Dolayısıyla velilerimizin hani bu iyi niyetli bir yaklaşım olabilir ama öğrenci güvenliği açısından e, kesinlikle güvensiz bir taşıma olur.
Hı hı.
Yani çocuk öğrenci taşımak öyle komşu e, bir işte ablanın, komşu bir amcanın yapacağı iş değil. Burada sorumluluk da var. Dolayısıyla bu taşıma korsan taşıma olur. Ama e, işte bu tür sıkıntılar olan, bu tür sorunlar yaşayan veliler bize ulaş.
Korsan dediniz. Korsan, e, orayı anlamadım. Neresinde korsanlık var? Ben aynı apartmanda oturuyorum.
Şimdi şöyle,
E, ücretler çok pahalı. Yan dairemin çocuğunu da alıp okula götürebilirim sabahları.
şimdi tabii ki bu işi ticari olarak e, yapan bir grup var. Yani bu işi vergisini ödeyen, e, bakın İstanbul'da bir plaka tahdidi var.
Hı hı.
E, bu plaka tahdidi olan araçlar ancak işte L serisi plakalar olan araçlar bu taşımacılığı yapabilir, bu sorumluluğu alabilir.
Hı hı.
Güvenli araçlar bunlar. Şimdi komşu servisi diyoruz biz sizin aslında söylediğiniz taşımacılığa.
Evet.
Bunlar e, öğrenci taşıyor. Tabii ki e, kötü niyetli değil e, belki komşu servisi ama bu yasa dışı bir taşımacılık olur ve güvensiz bir taşımacılık olur.
Mutlaka.
Çünkü öğrenci taşıyor. Hani biliyorsunuz okul servisinde rehber personel var. E, e, işte rehber abla indiriyor, elinden tutuyor, okula bırakıyor, okuldan alıyor. Yani bir komşu abla, komşu amca e, bunları yapabilecek eğitimi aldı mı? Bu eğitim işi bunlar bizim biliyorsunuz şoförlerimiz, rehber personellerimiz düzenli.
Hı hı.
Milli Eğitim'in, belediyenin, e, toplu ulaşımın eğitimlerinden geçiyor. Yani bu eğitimleri almayan e, komşuların bu taşımacılığı yapması e, geleceğimiz.
Peki ne yapsın o zaman? Günhan Bey, o zaman bir e, orta yol bulunması gerekmiyor mu velilerle?
Orta yol şu.
Nedir o zaman çözüm önerinizi söyleyin.
İşte,
Hani ben işte kendim yapmayayım, korsancılığa giriyor.
önerimiz şu. Öner
E, ücretler çok pahalı, aileler hele ki bu zamanda ödeyemeyecek duruma geliyor. Çocuklar da okula gidecek. Ne yapsınlar? Hadi o zaman öneriniz nedir?
evet, önerimiz şu.
Buyurun.
Önerimiz şu. Şimdi biz zaten e, bu fiyat artışı teklifimizi verirken hatırlarsınız yüzde kırklar konuşuluyordu artışlar.
Evet.
Hani biz dedik ki burada İstanbul halkını da düşünecek, vatandaşımızı da veliyi de düşünecek ama meslektaşımızın da asgari koşullarda bu işi yapmasını sağlayacak bir fiyat artışıyla. Zaten biz bir fedakarlık yaptık. yüzde on dokuz nokta ikilik bir artışla sezona girdik. Şimdi burada yapılması gereken şu: eğer bu tür şikayetli olan e, veliler varsa biz kendi meslektaşlarımızı e, ukome fiyatlarından bize ulaşırlarsa onların taşımacılık yaptıkları okullara e, öğrenci sayısının yeterli olması halinde e, yardımcı olur. E, o aracı firmaları aradan çıkartarak diğer e, esnafımızı direkt yönlendiririz o okullara.
Yani aracı firmalar olmadan biz e, aslında diyorsunuz ki özel okullara değil bize şikayetlerinizi e, iletebilirsiniz. Biz size yardımcı olacağız. Öğrenci sayısına göre.
Biz size araç, araç imkanı sağlarız.
Kaç öğrenci olması gerekiyor? Aynı okuldan ya da başka bir okuldan. Diyorum ya, örnek vermek gerekirse beş, on, hani iki kişi ise olabiliyor mu?
İşte yeterli sayıda, yani en azından tabii bir on altılık araç, biliyorsunuz bizim araçlarımız genelde on altılık.
Hı hı.
Yani orada on üç on dört tane öğrenci olursa aynı güzel üstünden bizim meslektaşlarımız yardımcı e, olur. O aracı firmaları da aradan çıkartır. Daha uygun şartlarda o komisyonlar ortadan kalkar. E, daha uygun şartlarda biz İstanbul halkına bize talep gelmesi halinde yardımcı oluruz.
on üç on altı kişi nasıl bir araya gelecek tabii bu da e, belki bir sınıftan bahsediyorsunuz. Aracıları ortadan kaldırırsanız e, bilemiyorum tabii hani e, nasıl olduğunu bu prosedürlerin ama daha kolay olmaz mı?
Tabii ki, tabii. Şöyle işte yani burada bizim velilerimiz, ben e, şahit oluyorum. E, öyle öğrenci velilerimiz var ki gayet atak. Hemen okulda o şeyi e, örgütleyebiliyor.
Hı hı.
on üç on dört kişiyi bir araya getiriyor.
Çok doğru. Evet. Çok doğru aslında.
Bizim bu tür yaptığımız, bu tür yaptığımız taşımacılıklar var. Özel okullarda bir tarafta firma çalışırken bir taraftan da bizim meslektaşlarımız çok daha uygun fiyatlara e, bu taşımacılığı veli sözleşmesiyle birçok okulda yapıyorlar.
Aa, çok güzel. Hı.
Yönetmelik de yasalar da buna imkan veriyor. Hiçbir problem yok. E, biz güzergah kullanım izin belgemizi alabiliyoruz.
Çok önemli.
E, taşıma yapar. E, İstanbul halkına da yardımcı oluruz. Burada şunu da söylemek istiyorum.
Buyurun efendim.
Mutlaka bu öğrenci velileriyle e, bu firmaların yaptıkları işte bu e, anlaşmaların bir düzen altına alınması lazım. Yani bu e, şey sözleşmelerin. Aynı zamanda benim meslektaşlarımla da taşımacı firmalar arasında yapılan bir tip sözleşme var.
Hı hı.
Bunun da Büyükşehir Belediyesi tarafından mutlaka bizim talebimiz var kendilerinden revize edilmesi lazım ki bu haklar daha iyi korunabilsin.
Hı hı. Peki, umarız e, aracı firmalar bu gücünüzün farkındadır Günhan Bey. Son olarak bizleri izleyenlere ve dinleyenlere mesajınız var mı? Veliler diyor ki daha artacak mı ücretler, bu zamlar, ne olacak bu servis ücretleri?
Mesajımız şu.
Buyurun.
Mesajımız şu, öncelikle Ulusal Kanal ailesine teşekkür ediyoruz. Böyle hassas bir konuyu yüreklice e, dile getirebildiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
E, binlerce meslektaşım adına teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Çok güzel bir şey söylediniz. Biz Türkiye'nin en büyük esnaf odasıyız. yirmi bine yakın üyemiz, otuz bine yakın aracımızla E, İstanbul'a hizmet verdiğimiz gibi Türkiye'nin de en büyük e, esnaf odası biziz. E, gücümüzü farkındayız. E, sizin de söylediğiniz gibi e, umalım ki taşımacı firmalar da e, bu gücümüzü farkına varsınlar. Yeni döneme göre ona göre konumlansınlar. Ben bu vesileyle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının başta meslektaşlarım, daha sonra da İstanbul halkına hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz biz de katkılarınız için. İyi çalışmalar diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.
Sağ olun efendim. İstanbul Umum Servis Aracı İşletmecileri Esnaf